Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Eşit polinomla polinom videolarına devam ediyoruz. Dereceleri eşit olan iki polinomun aynı dereceye sahip terimlerinin katsayıları birbirine eşit ise bu polinomlara eşit polinom denir. Hemen küçük örnek. Px polinomumuz örnek olarak x kare artı 2x artı 1 olsun. Qx polinomumuzda kim olsun? Yine 2x artı x kare artı 1 olsun. Bakıyorum x karenin katsayısı kaç? 1. X karenin katsayısı kaç? 1. X'in katsayısı 2, 2. Sabit terimlerimiz 1. O zaman bu iki polinomumuz ne olacaktır arkadaşlar? Eşit polinom olacaktır. Ne olacak? Dereceleri eşit olan iki polinomun, bakın dereceleri eşit olmalı. Örnek veriyorum, ben şöyle bir şey yazmış olsaydım. Mesela Rx polinomu eşittir x küp artı x kare artı 2x artı 1. Bu polinomlarla bu polinomlar eşit değil. Neden arkadaşım? Bir kere şuralar aynı olabilir. Ama x küp burada var mı? Yok. Demek ki dereceleri eşit olan demek ne demek? Her ikisinin de en yüksek derecesi, yani polinomun derecesi aynı olmalı ki bütün ifadeleri birbirine eşitleyebilelim ki eşit polinom olsun. Hemen sorumuza geçelim. Ne diyoruz sorumuzda? Px polinomu bu şekilde verilmiş. Qx polinomu bu şekilde verilmiş. Polinomları eşit olduğuna göre n artı m eksi m eksi p ifadesi kaçtır? Arkadaşlar x kare var, x kare var. O zaman katsayıları eşit olacak. Yani m artı 2 eşittir 5 olmalı. X var, x var. O zaman katsayılar eşit olacak. Yani eksi içeriye dağıtırsam eksi p eksi 1 3'e eşit olmalı. Sabit terimler de birbirine eşit olacak. Yani eksi 5n eşittir 10 olmalı. Buradan m ifadesini kaç bulduk? 3. P ifadesi önce eksi 1'i bu tarafa attım. Artı 4. Eksi ile çarptım. P ifadesi kaç oldu? Eksi 4. Tekrar söylüyorum. Eksi bu tarafa attım. Artı 1. 3 ile topladım 4. Eksi ile çarptım. Eksi 4. Her iki tarafı eksi 5'e bölsem arkadaşlar şu şekilde eksi 5'e böldüm. Eksi 5'e böldüm. N ifademiz kaç oldu? Eksi 2 oldu. Yerine yaz. Eksi 2 artı 3 eksi eksi 4. Eksi artı topla 1 artı 4'ü topla kaç yapar arkadaşım? 5 yapar. Tekrar yapıyorum bakın. Şu ikisini topladığımda artı 1 eksi eksiden artı 4 1 4 daha kaç yapacaktır? 5 yapacaktır arkadaşım. Bir sonraki sorumuza bakalım. Px polinomu 2x kare artı 2x artı 1. Qx polinomumuzda 1 bölü a çarpı 3x artı 3'ün karesi Olduğuna göre a kare kaçtır? Yine iki polinomumuz ne olacakmış arkadaşım? Eşit olacakmış. Şimdi ben bu ifadenin tam kare olduğunu hatırlıyorum. Kimin tam karesi? X artı 1'in karesi. Nasıl tam kare olduğunu arkadaşlar bir sonraki videolarımızda anlatacağız. Peki buraya bakalım. Ben şurayı düzenleyebilir miyim? Evet. Nasıl yapabilirim? Şu ifade 1 bölü a çarpı 3'ün karesi çarpı x artı 1'in karesi şeklinde yazılabilir mi? Elbette ki yazılabilir. Bakıyorum x artı 1, x artı 1'in karesi, x artı 1'in karesi. O zaman şuranın ne olması lazım? Komple 1'e eşit olması lazım. Yani 1 bölü a çarpı 3'ün karesi 9 eşittir 1'den. A kaç geldi arkadaşım? 9 geldi. Bana kimi sormuş? A'nın karesini, yani 9'un karesi eşittir 81. Burada arkadaşlar 3'ü dışarıya alarak soruyu çok daha hızlı çözebiliriz. Hocam bunu açıp 1 bölü a ile çarpıp teker teker eşitlesek de sonuç aynı mı? Elbette ki aynı ama işlemimizi biraz ne yapmış oluruz arkadaşlar? Uzatmış oluruz. Meraklısına dediğimiz bir sorumuz var arkadaşlar. Ne diyor? Kenarları x eksi 4, x artı 4 olan bir dikdörtgen ile bir kenarı x bölü 2 eksi 2, bir kenarı a ve kenarlar arası açı 30 derece olan üçgenin alanlarıyla dikdörtgenin alanları birbirine eşit olduğuna göre a'mız kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi verilen ifadeyi ne yapalım? Şekle dökelim. Bir tane dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenimizin bir kenarı x eksi 4 olacakmış. Bir kenarı da x artı 4 olacakmış. Bir tane de üçgenimiz var. Bu üçgenimizin iki kenarın arası 30 dereceymiş ve kenarlarından biri x eksi 2 bölü, özür diliyorum, x eksi 4 bölü 2. Bunu içeriye daha payda eşitledim. Diğeri de a imiş. Bu iki üçgenin ne arkadaşım? Alanları birbirine eşitmiş. Neymiş? Bu iki üçgenin alanları birbirine eşitmiş. Dikdörtgenin alanına ben ne diyeyim? Px diyeyim. Üçgenin alanında ne diyeyim? Qx diyeyim. Px polinomu kime eşitmiş arkadaşım? Qx polinomuna. Px polinomu nedir? İki dik kenarın çarpımı. Yani x eksi 4 çarpı x artı 4. Qx polinomumuzun yani üçgenin alanı sinüs alan formülünden 1 bölü 2 kuraldan çarpı iki kenarın çarpımı yani x eksi 4 bölü 2 çarpı a çarpı aradaki açının sinüsü yani sinüs 30. Sinüs 30'un arkadaşlar hatırlayalım 1 bölü 2 olduğunu bilmemiz gerek. Bunu bir tık daha düzenlersem şurası ne oldu?
X eksi 4 bölü 4 çarpı a çarpı 1 bölü 2. Arkadaşlar buradan sadeleşen ifadeler var ve sadeleşen ifadeler sadeleşmelidir. X eksi 4 ve x eksi 4 sıfır olamayacağı için, herhangi bir uzaklık sıfır olamayacağı için sadeleşti. Ne kalmış oldu? X artı 4 eşittir. Bu iki ifadeyi çarptığımızda a bölü 8. A'yı yalnız bırakırsak ne olmuş oldu? 8 çarpı x artı 4 eşittir a bulmuş olduk. Hatta a'yı bulduk arkadaşlar. Hatta şöyle de diyebilirdik. Mesela uzatırsak bulmuş olduğumuz a bir polinom ise, bir rx polinomu ise işte sallıyorum R1 kaçtır? Ne yapardık arkadaşlar? 8 çarpı 1 artı 4'ten kaç bulmuş olurduk? Özür. 40 bulmuş olurduk. Yani 40 yapar. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Soru ne kadar zor veya kolay diye düşünmüyoruz. Bilgimizin ne kadar çok olup olmadığına bakıyoruz arkadaşlar. Peki bir sonraki polinom devam videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.